Dededim çilekli mi?
Hı hı.
Tamam.
Sen uykunu aldın mı Zeyt?
Aç. Ne?
Uykunu aldın mı?
Evet.
<laughs> Ben alamadım yine. <laughs>
O zaman yine al.
Ay Zeyt. Hadi sen de ayakkabını giy, okula gidiyoruz. Koş. Gel.
Cebime koy geri. Kimse görmesin.
Komm, Schuhe anziehen. Schuhe anziehen.
Elimde tutuyor.
Zieh das an, Zeyt.
Bunu giyeceğim artık.
Evet, giy, bunu da giyebilirsin. Diğerlerini de giyebilirsin. Farklı farklı giyersin. Bir şey olmaz ki. Değil mi?
Niye?
Çünkü hepsi senin, hepsini giyebilirsin. Okey. Hı. Anahtar. Koş asansöre bas.
Aa, yapsana.
Dur annem, bekle çantamı alayım. Cüzdanımı aldım mı? Almadım. Herkese marketten günaydın arkadaşlar. Gördünüz, Seyit Mirza'yı kreşe götürdüm. Ardından hemen markete geldim çünkü böyle erken saatlerde markete gelince gerçekten seviyorum. Sessiz ve sakin oluyor. Ee, hani böyle koşturmaca olmuyor. Ay bundan bir tane alsam mı? Bir tane alayım bence bundan. Tadına bakalım nasılmış. Akşam yaparız. Şundan alayım bir tane. Umarım güzeldir. Bakalım. Şimdi alışverişe geldim. Birkaç eksiğim var. Öyle fazla bir şey almayacağım. O da bugün e, Semanur'u bize çağırdım. Hani dün balık aldık ya. E, hamsi falan yapacağız. E, salata malzemem eksikti. Onları alayım dedim. Böyle ufak tefek bir şeyler. Şöyle hazır şeyleri de seviyorum. Kestaneleri de seviyorum hazır bir şekilde. Açık. Ama niye hepsi açık? Hmm. Neyse. Bir bakınayım biraz. Ben tekrardan eve geldim canlar. Şimdi alışverişi boşaltacağım.
Sırf salata malzemesi alacaktım da yine yine bir şeyler aldım. Ee, bunları halledeyim. Ondan sonra direkt temizliğe başlayacağım. Her yeri güzel bir havalandıracağım. Bizim odanın camını zaten komple açtım biz evden çıkmadan. Güzel bir havalansın her yer. Temizliğimi yapayım. Yine hava bugün de yağmur yağmış böyle şey de yapacak bir şey yok. Ee, modumuzu yakalayalım yani. Şunları sadece aldım. Bilmiyorum göstereyim bir de üstten şöyle bakabilirsiniz. Öyle fazla bir şey yok zaten. Bakın detaylı göstermeyeceğim bugün. Şöyle biber aldım doldurulmuş. Bunlar da bu şekilde. Şimdi bunları hemen kaldırayım. Sonra bir üstümü başımı değiştireyim. Pantolon var üstümde. Ondan sonra temizliğe başlamam gerekiyor.
Ben içeri
Ferman. Ya babam
Çek adaletin kılıcını kesmeye geliyor. Hem de beni.
Ya anlat işte bir daha.
Babam gelecek de ya kulaklarımı
Bak bak bak. Hem belayı kendine hem de Nadir'in gözünde kahraman.
dönüyor mu dönüyor. Teslim ol.
Ama maşallah bak. Bak kaç yaşında.
Aldık seni.
Bir isteğim var şunu hayır gel.
Benim açtım. Bunu beş.
Bence beni çok fena paralayacak.
Yani biz olmasaydınız aile arasında böyle şey olmaz evladım. Biz ailemizi koruyup taşıyacağız.
Evet canlar. Şimdi ben tuvalet ve banyoyu silmeye geçeceğim. Şurada ekipmanımı hazırladım. Yeni tuvalet taşları. Bu klozetin içine atmak için böyle yarım saat e, basmıyorsunuz. Temizliyor içine. Yeni havlu, <laughs> sabun dolduracağım. Burada da deterjanlarım. Burada da mis gibi oksijen giriyor içeriye. Gördüğünüz gibi. Ee, ben mutfağı toparladım, sildim. Şu duvarlarını falan, sonra camın önünü falan temizledim. Burada da dizim var. Tabii ki de gece masalı. Hep böyle arkadan izliyorum. Ee, bir de bizim odayı temizledim. Yatağı çektirdim. O süpürgenin ucuyla yeri süpürdüm. Biraz toz aldım oraları. Şimdi sırf tuvalet banyom kaldı. Ondan sonra işim bitiyor. Hepsini size çekemedim. Şu an üstümde müsait değil bu arada. Rahat bir şeyler <laughs> giydim. Şöyle gördüğünüz gibi. Neyse. İşlerimi halledeyim, sonra açacağım tekrardan. Canlar saatleri bir ettik. Yani zaman nasıl geçti anlamadım. Ee, zaten full temizlikle uğraştım. Temizlikten sonra videomu editledim. Ee, videomu hallettikten sonra da hemen hızlıca bir kahvaltı hazırladım kendime. Kahvaltımı yaptım. Kahvemi içtim. Şimdi de spor kıyafetlerimi giydim ve doğru spor salonuna doğru gidiyorum şimdi. Sporumu yapacağım. Zeyde de son iki saat. Yani bir saat spor yapsam sonra eve gelip duş falan alsam Zeyde tam yetişirim diye düşünüyorum. Yani daha vaktim var.
E, gidip sporumu yapmak istiyorum. Şurada da çöpe atacağım. Bayağı doldu şimdi. Ah. Kız bu ne? Hep saç yapışmış. Şu çöpe atalım. Evet, sporumu yapıyorum ve sonra tekrardan görüşelim. Ama kamerayı götürsem mi götürmesem mi emin değilim. Ya da neyse götüreyim. Eğer e, salon müsait olursa, müsait olursa e, çekim yaparım. Yani yapmaya çalışırım. Hadi bakalım. Canlar ben şimdi geldim. E, direkt koşu bandına bindim. Hani önce ısınmak e, amacıyla. Evet. Yürüyüşüme başladım. Güzel tempolu bir yürüyüş yapacağım. E, salonda da yine hani çok kişi değil de var yine. Birkaç kişi. Hadi bakalım. Bana iyi kalori yakmalar. Evet. Şükür birazcık oturacağım arkadaşlar. E, spordan çıktım. Zeyt Mirza'yı aldım. Sonra geldim duş falan aldım. Hızlıca saçlarımı yıkamadım çünkü daha akşam yıkarım uyumadan.
Anne yumurta.
Şimdi hiç uğraşmak istemedim.
Yumurta nerede?
Efendim?
Yumurta.
Ne yumurtası?
Çikolata yumurta.
Bir tane. Şu pıtırcığı da aldım okuldan.
Büyüküsünü ye.
Biraz Breze ve Aufstrich yedi.
Büyüküsünü yemedi. Oyuncak çıkar ya büyükten. İki tane.
Hı? Evet, bir tane sana, bir tane Ensar'ın değil mi? Arkadaşın gelirse yiyeceksiniz.
Tamam.
Evet. Şu an burada biraz keyif yapıyor Zeyt Mirza. Biraz chips yiyor. Değil mi? Bugün Ensar gelecek bize. Ay vallahi başıma ağrılar girdi.
Ya bugün yarın bize Ensar gelecek mi?
Hı hı, bugün gelecek. Çünkü bugün menümüzde ne var?
Uyuyunca mı?
Balık var.
Uyuyunca mı?
Hamsi var bugün Zeyt. Bugün hamsi yapacağız. Ay arkadaşlar resmen ilk defa hamsi, e, hamsi yapacağım. Hiç hatırlamıyorum yaptığımı. Yani yalan olmasın ama onun işte temizlemesi, kokusu beni hep korkutuyordu.
Ben de balık yapacağım ben.
Bugün yapacağım bakalım. Umarım e, çok kokmaz <laughs> her yer. E, ama yapacak bir şey yok. Tadı güzel oluyor. Bakalım.
Ama onun bebekleri var ya büyük.
Hı hı.
Büyük balık var. Bir de küçük bebekten balık var.
Evet, yanına da bol yeşillikli bir salata yaparız. Bol limonlu.
Evet.
Hamsi tava. Oh mis. Bir de somon ekmeği aldıralım e, babaya. Baba taze ekmek alsın. Akşam yeriz tam, e, tamam mı?
Tamam.
Ya. Neyse biraz dinlenelim. Birazdan bir kahve yaparım kendime.
Ben gidiyorum.
Spor da iyiydi. Güzel geçti arkadaşlar. E, Hatice bu arada yani yaklaşık bir haftadır sanırım Hatice ile gitmiyoruz spora. Çünkü o çalışıyor hafta içi her gün. O yüzden denk getiremiyoruz çoğu zaman da. Yarın anlaştık, yarın akşam gideceğiz. Ben bu akşam gidemiyorum. O bu akşam gidecek. Ben de yarın akşam onunla birlikte. Çünkü bugün Semanur ve Ensar bize geleceği için.
Hello. Arkadaşlar ya.
<laughs> Neyse sonra açarız tekrardan. Canlar, ben hamsileri temizledim. Yani ömrümden ömür gitti. İlk, ilk kez yapıyorum ya bu arada. Ee, gözleri bir tanesinin pırtladı. O ara tam annemle konuşuyordum. Ay, o kadar kötü bir andı ki gerçekten. Neyse ki sonra çözdüm ve hemen temizledim. O kadar çok yıkadım ki yani böyle biraz dağıldılar. Ama aşırı tazeymiş. Annem de de böyle hemen dağılıyorsa e, tazedir dedi. E, yani böyle yırtılmaya hemen yatkındı. E, ama güzelce temizledim. Şimdi tuzladım. Böyle karıştırdım. Biraz limon sıktım. Biraz bekleyeceğim. Ondan sonra e, una bulayıp kızartacağım. Ama daha erken zaten. <laughs> Geldi mi arkadaşın? Ha. Ensar, Zeyd nerede? Bir de bana piş yapıyordu.
Anne ben ben onu sola. Onu sola vereceğim ben.
Sonra vereceğim diyor.
Versene.
Şşş.
Ama onu sola vereceğim.
Tipine bak tipine. Montu kendisinden büyük.
Ensar.
Yasak yasak.
Niye? Onu aldık ya.
Annesi silah diye yasak herhalde.
Yasak
He.
Ensar.
yasak yasak.
Hoş geldin bacım.
Ensar.
Rezil oldum şu hamsilerle.
Yemek yiyeceğiz önce.
Ensar.
Bırak onu.
Aşkım bir tane sana bir tane ona aldık. Verir misin arkadaşına?
Evet, yemekten sonra yemekten sonra yiyin, tamam
Dur, dur.
Ensar hadi gidiyoruz.
mı? Şimdi sadece oynayın.
Yemekte yiyeceğiz.
Yemek Ensar ben sinirlendim.
Benim bak.
Anneciğim bunu.
Selam arkadaşlar. <laughs> Sesim çıkıyor mu ki?
Çekiyor mu kendini? Nasıl balığı çekiyorum.
Bakın size pişmiş balıkları göstereyim.
Ya bu ne zahmetli bir işmiş böyle ya.
Çocuklar odanıza gidin. La havle ve la kuvvete illa billahil azim.
Tam da video çektiğin zaman geldiler.
He he. Görüyoruz. Burada kala kaldı burada, çaktırma. He işte pişti al böyle işte. Çocuklara da şöyle hazır çorba yaptık. Rümüş bacım da şöyle.
Bu son posta inşallah ne hale geldi bak.
Evet, şöyle una batırıyor.
Ya.
Bakın bakın.
Vallahi bayağı.
Ben geldim. Biri kalktı.
Selam.
Güzel bir giriş mübarek.
Biraz boyum uzun ya benim. Biraz şöyle eğileyim. <laughs>
Ay, ben bunu einfach irgendwie koyuyorum ya.
He he de ya, şöyle de kızarıyor, böyle de kızarıyor.
Şu an. Şu an.
Ne yapıyorsunuz? Ay.
Aa, bu arada Sefa bacımız yok. Onu
Evet arkadaşlar, benim
Semanur yalnız geldi en zoşla.
kocam yok. Ee, o okulda kalıyor.
Okullu kocası.
Ben istemiyorum.
O yüzden ben yalnızım.
Anne.
Enzom'la geldim.
Anne
Öyle duyduğunuz gibi biraz da hastayım. İki haftadır hastayım.
Ya bir geçmedi.
Bekle be.
Çektiğim şeye bak ya, bir resim şey video, video çekeceğim.
Bu
Yunus.
Geri
Evet, size elime alayım. Dur.
Ay.
Bekleyin. Evet. Hı. Öyle işte. Herifim yok. Ben yalnızım.
Dur sesi.
Dün evet, herifim izliyor mu ki acaba?
Duysun demiyordur bence.
Ee, öyle bacım bir gün bize balık yaptı. Yapmaz olaydı. Çünkü zor. Gerçekten çok zor hamsi. Küçük ya bir de.
Ay daha bir bu posta pişecek, sonra bir tane daha var, sonra bitiyor.
Aynen.
Ama yeter.
Güzel de böyle ekmekle yiyeceğiz.
Evet, salataya bandırıp bandıra.
Bol salata yaptım soğanlı. Böyle limon böyle of.
Hmm, mis mis mis.
Canınız çekmesin.
Telefon bakalım bana.
Biliyorsunuz önceki videoyu izlediniz. Akif kardeşim. Allah razı olsun, vicdanı sızladı balık.
Siz nasıl aldı?
Benim. Sen de Rümeysa'nınkini al yürü.
Ne?
Koş çabuk.
Ne ne?
Zey telefonumu almıştı.
E, gel tabii gurursun.
Aa burada burada.
Gel.
Burada. <laughs>
Ne telefonu getir. Ey yalama. Ne telefonu getir.
Ay buradan da ışık şey oluyor. Ay.
Öyle.
Bacım gözüktü mü ki acaba?
Ama
Neyse şey yapar. Bence gözükmez, hızlı döndüm de.
Keselim.
Uf, ne konuşacağımı da bilmiyorum ki ben size. Bacım sen tüm gün ne konuşuyorsun? Bir konu aç da konuşayım.
İşte. Şey. Dubai çikolatasını çok abartıyormuş.
Ha Rümeysa mı?
<laughs> Ama sen de seviyorsun değil mi?
Birden oldu biliyor musunuz? Aslında yemişti, denemişti ama birden oldu.
Arkadaşlar Semanur dört şişe fıstık ezmesi aldı.
Aynen sağ olsun. Hepimizi bozdu. Hatice bacımız normalde günde bir öğün yiyen bir bacımız.
Aynen benim sayemde yine bozuldu.
Ve kız yine yani Antep fıstığı kreması almış. O yüzden
Sorma sorma ya. Bozduk herkesi.
bozdu bu kız herkesi. Aslında böyle değildi. Birden geldi bu şeyi.
İşte ye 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 ye.
Ama farklı denediği için galiba. Mesela bir saat bitte çikolata olmuştu herhalde.
Aynen.
Ondan sonra Vollmilch.
Anne gel.
Sonra krema
Niye?
Gel.
kreması da çok fark ediyor.
Aynen. Sonra kreması. Ondan sonra pastasını yaptı. Efendim.
Telefonu.
Ulan Zey.
Ben yapmadım.
O taşlar içine koyuyorsun şimdi ve hemen telefonu veriyorsun. Hadi. Taşlar içine koy. Ver şunu. Çabuk taşlar içine koy.
Anne koyuyorum.
Koy. O taşlarla da oynamayın. Öyle işte. Bakın size evi de turladım.
Oynama.
Herhalde ben vlog çekemezmişim. Rümeysa rezil olurmuşum. Ne konuşacağımı bilmiyorum. Neyse ondan sonra başka ne var? Lütfen kötü yorum yapmayın ya. Ben üzülüyorum. Bu arada takip ediyorum. Yazmıyorsan yazmıyor olabilirim ama okuyorum hepsini.
Ay.
Ama çoğu da iyi tatlı yazıyor gerçekten bu arada.
Aynen.
İyi yazanlara teşekkür ediyoruz. Kötü ya. Siz benim bacımı tanımıyorsunuz ki bir kere.
Ama
Tanıyorsunuz mu? Yo.
ee, internetten.
Valla ben de o kadar blogger takip ediyorum. Atıyorum Insta. Tam YouTube'da etmiyorum da şimdi Insta'da ediyorum influencer. Ama hiç kimseye kötü yorum yapma gereği duymuyorum. Çünkü ben ne gereği var ki?
Aynen.
Ha, ne alaka?
Ya artık ben de hani çok şey yapmıyorum ya.
He, eskisi gibi yapmıyorum evet.
Like yapıp gidiyorum einfach.
O biçim.
O biçim ya.
Anladınız mı? Like yapıyor bu arada gerçekten.
Aa, bu arada, bu arada kestane aldım. Akşam yeriz. İnşallah güzeldir.
Vallahi yerimiz olacak mı?
Ay delik, dikkat et. Ah, dikkat et dedik.
Tamam özür dilerim.
<laughs> Yok kız,
Bir tane mi düştü?
Bir paket aldım zaten.
Ha burada bir tane daha düşmüş. Öyle işte ya. Hadi neyse ben kapatıyorum. Çok boş konuştum. Mesela kesin bunlar hepsini kesecek. Boş verin.
Bir <laughs> yemek yiyelim de açarız.
<laughs> Kesecek. Kesin kesecek. Ha yemek yerken çekek. Arkadaş fark ettiniz mi? Rümeysa yemek işi çok güzel değil mi? Geçen Hatice'nin evinde çekmişsin ya. Bir tatlı yiyor ki. Bir gün de çekek. Ama bir gün bol ekmek yiyeceğiz. Neyse rahat edemeyiz boş verin. <laughs> Hadi hadi. Hadi bye. Bunlar niye buraya getirdiniz?
Ve hamsiler pişti.
Çekil.
Ee, son şey böyle birbirine girmiş gibi duruyor.
Aha ya.
Bu?
<laughs> Tam dört
Evet evet.
Tavuk mu?
kere pişirdik yani dört tava.
Ensar.
Şu şekilde salatamız da burada. Çorba, şöyle biber.
Bir çorba mı?
Yiyeceğiz değil mi? Taze ekmeğimiz de var.
Çorba.
Balık yiyeceğiz.
Çorba istiyorum ben.
Evet, o da senin çorban. Hadi git sandalyenizi getirin iki tane. Ensar koşun. Herkese ertesi günden <laughs> selam arkadaşlar.
Selamlar.
Dün video yemek yerken bitti herhalde. Şimdi yine yemekle e, açmış oldum.
Aynen.
Bu videoyu normalde <laughs> bugün yükleyecektim de e, video çok kısaydı, fazla bir şey çekmedim.
Doymuyoruz abi, doymuyoruz.
O yüzden bugün de ekleyeyim dedim.
Açacağım.
Yeter, açma daha değil, dur oğlum bir şey.
<laughs> e,
Bu arada arkadaşlar ben bir şey söyleyeceğim. Bugün gittim kaburga aldım kendime, şimdi fırına atacağız.
Ben açacağım.
hı hı.
Bu arada bunu hazırlayan Davut Bulduk kardeşime buradan teşekkür ederim. O izleyecek bu videoyu.
Nereden aldın?
Ee, saraydan.
Ha.
Dur babacığım daha değil, bir saniye bekler misin? Tamam sen açabilirsin.
Güzel görünüyor.
Ama biraz beklemen lazım. Güzelce hazırladı şöyle paket dedim. O da paket yapmana gerek yok dedim. Hani ben şey yapacağım dedim. Yok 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 sen diyor güzel olsun diye.
<laughs> Ya çok güzel hazırlamış.
Bu arada bu sucuğu denedim orada. Gerçekten süper.
Şey değil mi? Has Kayseri sucuğu.
Aşırı şekilde has Kayseri.
Yani güzel oluyor.
Ama gerçekten harbi.
Ay aşkım, onu kızartacaksın şimdi, ekmeği bandırıp bandırıp yiyeceksin.
Ya.
<laughs>
Sen harbiden iyice boğazcı oldun aşkım. Sen iyice yemeye başladın. Hem fitness hem yiyorsun, ben anlamadım. Dur babacığım bir saniye şuraya geçer misin babacığım?
Ay sormayın.
Tamam tamam şöyle şurada dur şurada.
Neyse, bugünün menüsü Akif işten sonra getirdi bu arada.
Evet.
O yüzden henüz bir şey hazırlamadım.
Canım bu arada et çekti evet.
Et yapalım dedi, ben getiririm dedi.
Evet. Bir de şöyle bir şey var, ben öğlen hani bir iki, iki çikolata yedim de biraz böyle şey doldurdu, biraz midemi ağrıttı açıkçası.
Hı hı.
Dedim biraz zaman geçsin dedim hemen.
Evet. Anca acıkırız.
O yüzden gene gitti işte. Saat kaç şu an? Saat beş buçuk.
Evet. Bunu şimdi fırına süreceğiz. Bir paketini süreriz zaten, ikisi çok.
Ay tabii canım.
Üstünü yani güzelce tuzlarız, üstünü
Açtım.
Tamam bir tanesini aç ama.
kapatırız.
Evet.
Yavaş yavaş pişer. Bir de ben bir salata
Evet.
Ben bunu istemiyorum.
yaparım aşkım.
Tamam.
Domates soğan salatası
Ben bunu istiyorum.
Aynen geçen yaptıydın.
yapayım yanına.
Sen öyle dedin de ben şey
Evet, o çok güzel oluyor.
Baba ben bunu istemiyorum.
yapamadım, çıkaramadıydım hangisini.
Evet, o güzel olur
Bunu
Evet.
yanına.
istemiyorum ben.
Hadi hemen biz hazırlayalım.
Tamam oğlum ben istiyorum. Bir saniye.
Ben açacağım bunu.
Hayır hayır. Bunları böyle alacağız. Buraya böyle koyacağız, tamam mı?
Ben de.
Evet sen de koyabilirsin.
Koyamadım, ben büyüklerini koyacağım.
Böyle koyabilirsin.
Oh.
Hı.
Hı.
Güzel güzel diz.
Burada mı?
Evet. Şöyle dizebilirsin. Hı? Böyle.
Tamam.
Böyle. Oo, kafamı vurdum.
<laughs> Özür dilerim.
Evet, çiz oldu. Hı. Sen bir şey yapmadın oğlum. Sen niye özür diliyorsun? Seni yerim ben.
<laughs>
Ben kafamı vuruyorum, o, o özür diliyor benden. Senin canını yerim. Ne güzel diziyorsun sen öyle.
Sen de güzel diziyorsun.
Evet, teşekkür ederim. Teşekkür ederim babacığım. Evet.
Oo.
Bu arada yerimiz çok. Oo.
Sen bunu, ben bunu aldım.
Dur babacığım, yerimiz çok olduğu için biraz böyle yapabiliriz.
Sen alamadın ha.
Çok boğmayalım böyle yan yana.
Böyle yapalım.
Şöyle, evet. Elbisene dikkat et oğlum, elbisen kirlenmesin. Heh, bu da senin. Güzel güzel güzel.
Bunda.
Dikkat et, düş. Abu, abu biraz bu tarafa git.
Ay.
Orta, ortasına bas. Heh.
Ne yaptınız?
Ee, oğlum nasıl güzel yapıyor annesi.
Bakayım Zeyd mi yapıyor?
Annesi çok güzel yapıyor oğlum.
Wow, tuz vereyim size.
Evet.
Üstüne şey kapatalım yine.
Dur babacığım şöyle dur bunu bana ver, tanesini bana ver. Sen de bunu koy. Dur bak, bu uzunu böyle koyalım mı bekle. Bak böyle böyle böyle.
<laughs>
Böyle gördün mü?
Evet.
Hadi sen de onun yanına.
Bunu da uzun koyalım.
Evet. Tam oraya koy, evet. Dur böyle yapalım. Biraz da bunu çekelim. Evet. Wow, annesi bak nasıl yaptı Zeyd.
Hmm, süper.
İkimiz, ikimiz güzel yapıyoruz.
Evet.
Elim yağ oluyor.
Olsun.
Çabuk.
Yıkarsın.
Olsun. Yıkarsın oğlum. Ama sen ikişer ikişer koymuşsun bazılarını. Hoppala. Şu tuzluğu da değiştirmemiz lazım aşkım.
Anne.
Evet ya. Aldık ya tuzluk, bir kullanamadık.
Kesinlikle değiştirmemiz lazım.
Sen Hofer'den aldın.
Aynen. O şeye baktık bulamadık.
Tuzu.
Yani açıkçası bakmadık da.
Aynen, doğru düzgün arayışa bile girmedik.
Aynen.
Aslında var her markette de.
Bir saniye babacığım. Dur baba ayarlasın bir burayı.
Tamam.
Neyse.
Dur bakalım. Şunu şöyle bak.
Evet.
Yani şimdi bu et de böyle fazla gözüküyor ama piştikten sonra gerçekten böyle acayip böyle
Evet.
Ay Allah sana
sadece yarısı hemen oluyor.
Evet.
bunu.
Fazla değil.
Bayağı kendini çekiyor.
Çünkü eti az ya, kaburga bu.
Dur babacığım. Evet.
Bir tanesi bana ver.
Pirzola değil.
Ah bu senin oğlum. Evet.
Biraz ben sucukta kızartacağım tavada.
Ama ha, tavada kızartırız.
Yeah.
Bunun içine koyarsan tadı, tadı şey olur biliyor musun?
Yo yo, bunun içine koyulmaz aşkım. Etin yanına konur mu hiç?
Evet.
Özel e, ekstradan kızartayım. Güzel olur.
Vallahi tadı bozulursa çok üzülürüm.
Bitti.
Yok yok.
Ben bittim.
Aferin benim oğluma.
Güzelce tuzla aşkım.
Heh. Şimdi Seyit Mirza elini aç bakalım.
Aslında siz böyle dizdiniz ama marine edecektin.
Ben, ben, ben.
Niye dizdin ki şimdi?
Marine mi? Gerek yok, üstüne attığımız tuzlu oluyor ki tabii.
Ben, ben.
Öyle dur. Elini aç şimdi oğlum.
Neyse iyi hadi. Bir tarafına dökün o zaman.
Elini aç. Elini aç böyle. Elini aç. Heh. Ha şimdi böyle yap bak. Öbür eline, öbür eline böyle yap. Böyle al. Bak böyle. Böyle böyle yap. Öbür elle. Hı.
Zaten tuz arada kaybolup gidiyor.
Ben bunu yapacağım.
Dur bir saniye oğlum sen çok dökersin babacığım.
Evet, bir yandan da şöyle kaburganın yanına e, soğanlı domates salatası hazırlıyorum. Şöyle bir adet soğanımı şöyle doğradım. E, domatesim bu şekilde. Şimdi üzerine ne ekleyeceğim onları size göstereyim. Zeytinyağı mutlaka ve nar ekşisi, e, sumak tabii ki de, tuz ve limon. Bunları güzelce ekleyeceğim, karıştıracağım. Bu da böyle suyunu bırakıyor. Böyle ekmeği bandırın bandırın yiyin, gerçekten çok lezzetli oluyor. Hatta maydanoz eklerseniz de çok çok güzel oluyor ama maalesef maydanozum evde yok. Şimdi baharatlarını katacağım. Ondan sonra e, salatamız hazır olacak inşallah. Aşırı lezzetli oldu. Bakın şimdi. Suyuna bakın.
Bakın.
Öyle lezzetli ki bu suyu, inanılmaz.
İnanılmaz.
<laughs> Zeytin burada yiyor soğanları. Bücürük. Çok mu güzel?
Evet.
Hı?
Çok güzel. Beğendim ben.
Ye. <laughs> Arkadaşlar Allah ne verdiyse sofrası.
Yok sıcak duruyor. Dur bir dur bir sıcak. Şimdi mi duruyor lan? Yok.
<laughs> Her şey karma karışık. Çocuklar burada, yiyelim, sonra biz Hatice ile spora kaçacağız değil mi bacım?
Evet, parçalı.
Önce yiyoruz. Önce yiyoruz, sonra eritiyoruz. Hadi bakalım.
Aynen.
Hop.
Süper ne çiğsi?
Evet canlar, biz şimdi spora geldik. Akşam sporuna. Bugün bayağı geçe kaldı. Anca yemek yedik, içtik. Çocuklar falan bendeydi zaten. Ee, şimdi spora geldik. Biraz spor yapalım. Canlar, ben spordan geldim. Ee, Akif şimdi bize burada şu geçen marketten aldığım kestaneleri e, çiziyor, çizik atıyor.
Ne zaman aldın geçen?
Bunu dün dün aldım, aynen. Dün aldım güya Semanur.
Geçen değil mi dün?
Ha geçen <laughs> dün de aslında Semanur buradayken. Dündü değil mi Semanur buradaydı?
Aynen.
Aynen. Dün aldım işte sabahtan akşam yaparız diye de yapmadık.
Sen niye doymuyorsun ya?
<laughs> Ay canım çekti. Bu yıl daha hiç yemedim kestane.
Bu yıl.
Sen yedin mi?
Yo.
Yemedin.
Daha yeni yeni açıldı o yoldakiler.
Evet, açıldılar onlar da.
Onlar da nasıl yapıyor?
Evet. Ay canım çekti, onlar büyük büyük.
Onlar niye güzel oluyor biliyor musun bence? Kestane kestane aynı.
Şey közde şeyde yapıyorlar ya.
Ama onların olsun olsun o pişirdikleri yer farklı.
Evet evet.
O?
Pişirme sistemleri. Bu arada airfryer'da yapacağım.
Aynen.
Hiç airfryer'da denemedim. Sence olur mu?
Bilmiyorum ki.
Olur herhalde. Fırın gibi ya airfryer'da.
Bilmiyorum Allah var.
Çünkü airfryer'da yapanlar da var.
Nasıl?
Bir bakalım nasıl olacak. Hiç suda falan bekletmeyeceğiz. Direkt pişireceğiz.
Ama biz önce suda bekletiyorduk.
Önce suda bekletiyorduk.
Onu da yeni sistemiyle yaptık değil mi?
Bir ara hep yapıyorduk da.
Ondan önce hiç yapmamıştık şeyle suyla.
Evet.
Sonra böyle böyle videolar işte böyle bir şey izleyince.
Yani suda bekletince işte güya hani daha kolay e, soyuluyor, değil mi?
Hmm, evet.
Neyse bir bakalım, umarım iyilerdir. Tabii daha yeni çıktılar, bakalım.
Bu arada arası çok tatlı Maşallah.
Evet. Ayas'tan Aras burada bu arada.
Maşallah maşallah maşallah.
Anneleri de birazdan gelir, bir iş vardı.
Böyle mesela bir şey yapıyor, nine diyorum ya.
Hı.
Kendini yere atıyor, böyle üzülüyor.
Çok komik ya.
Acayip komik çocuk ya.
Acı komik küsüyor. Tam bir bücürük onlar şu an odasında e, oynuyorlar. Akif onlar bir güzel banyo yaptırdı. E, daha doğrusu Aras'la Zeyt yıkandı.
Vallahi banyo da ne yapmışlar ya.
Küçüğü sokmadık şimdi soğuk diye.
Ortalığı da mahvettiler maalesef.
<laughs> Her yer su yaptılar.
Aynen.
Ama sildim yani, sorun yok.
Canları sağ olsun.
Aynen. Neyse. Bunlar pişsin bakalım nasıl olacaklar.
Vallahi bu arada kapatıyor mu?
Evet. Bir şey mi diyecektin?
Dedim İstanbul'a vallahi seviniyorum.
Ay, orada da kestane var ya. Standlarda hep satılıyor ya, alırız kış ayı ya.
Türkiye'de.
He hı. Aşkım unuttun mu?
Aa doğru.
Arabanın içine satıyorlar ya.
Aynen.
Hep alıyorduk biz. Hep Nişantaşı'ndan alıyorduk, hatırlıyor musun?
Aynen aynen. O bir de şey vardı orada bir A V M'nin karşısında.
Büyük büyük. Evet, City Nişantaşı.
İşte aynen aynen aynen. Orada bir ünlü koydu, onun önünde çekildim ama ünlü tanımıyorum.
<laughs> Akif bir kere bundan bir dört beş sene önce İstanbul'da biri birini görmüş, ünlüymüş.
O da böyle röportaj yapıyordu böyle kameraların önünde.
Şimdiye kadar hala ismini bilmiyoruz bu arada. Herkes işte e, resim çekiniyor, röportaj yapıyor diye Akif de gitmiş, kadınla resim çekinmiş.
Hayır resim çekinmiyorlardı. Röportaj yapıyordu. Böyle ben de ilgi olsa ben de gittim dedim bir fotoğraf çekinebilir miyim?
Ay Akif.
Dedim, belki ünlü çıkar.
Yani ben hiç tanımıyorum gerçekten.
<laughs>
Çok komik bir olaydı ya.
Acayip bir rezaletti yani.
Vallahi bir ara gösterelim o resmi. Belki tanırlar videodakiler.
Hı hı. Bir ara gösterdik demişlerdi zaten.
Vallahi.
Aynen.
Allah Allah. Neyse yine gösteririz, unuttuk çünkü.
Hı. Buyurun hanımefendi.
Hadi götürün.